Selam mezgitler. Bugün istekler üzerine yine Roblox oynuyorum ama şöyle bir şey var. İki abonem istedi Roblox oynamamı. Birisi bu Breaking Point'i istedi. Diğeri de 3-4 tane daha Roblox oyunu istedi. Önce bu kızın istediğine bakacağız. Ecrin'in istediğine bakacağım. Ondan sonra Arda Kaan'ınkilere bakacağım ama bir videoda yapabilir miyim bilmiyorum. Arda Kaan kaç tane istemiş? 1, 2, 3, 4, 5. Bilmiyorum, bir videoda yapmaya çalışacağım hepsini. Çünkü tek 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 uğraşamam. Önce Ecrin'in istediğine bakalım. Breaking Point'miş. Burada neler oluyor lan? Bir şey anlamadım. Burada bir masa var. Bunlar Türk değil. Değil mi? Evet. Mesaj yazamıyorum. Buradaki amacımız ne? Biri bana neler olduğunu söyleyebilir mi? Aa, bunlar hep birbirini öldürüyor. Oh my god. Burada neler oluyor? Terbiyesiz, neyin peşindesin? Kötü çocuk. Fatih Sultan Hezmi. Ne oluyor? Herkes saldırıyor diyor. Ben de yazacağım. Nasıl bir oyun bu? Mehter Marşı çalay lan. Kim kimi vurursa mı? Kim kimi vurursa galiba. Bu salaklar bu niye şey yapıyor? Kanlı savaş mı? Sıkıldım. Ben Türk değilim diyor. Dıt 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 dirurur. Mehter Marşı çalaydı. Oğlum biz galiba elimizdeki silahla milleti öldüreceğiz. Anladım ben. Da Mehter Marşı ne alaka? Ne alaka? Mehter ne alaka cidden? Tövbe Ali Rıza Bey ya. Hayır yani bu ne saçma bir şey. <sighs> Çözemedim. Çözdüm gibi. Ya. Alo. Yazdım.
Gene mehter çalıyor galiba. I like you ne ya? Ya bu niye milleti öldürüyor? Please mi? Beni öldürdüler. Bunu pek beğenmedim ya. Bunu Ece'nin istediği için oynadım hamsiler bu Roblox Breaking Point'i. Şimdi diğer Arda'nın istediklerine bakalım. Arda da 5 tane istemiş. Ne yaptın kardeşim ya? Gidip bir bakalım onlara. Şimdi Arda'nın istedikleri şu Jumping 1, Jumping 2, Jumping 3. Şu hotel ve Mansions yazan var mı? Mansion. Onlarmış. Şu Jumping'e bir bakalım. Kaç kişi var bunda? 269 kişi varmış. Diğerlerinde kaç kişi varmış? Bunda fazla kişi yokmuş. Aynen yokmuş. Jumping'den başlayalım. Ben burada ne yapacağım? Bunlar ne lan? Aa, kanat takmışlar, ne güzel. Beni de alın, beni de. Ben de bineyim. Aa, bindim lan. Ay ne güzel lan. Ne tatlı. Neyse bize önemli değil. Ne yapacağız burada? La binmiştim. Bineceğim. Hadi binelim. Ay ne tatlı. Millet normalde Roblox'u ben oynamak istemiyorum. Daha doğrusu bırakmıştım. Geçen Squid Game oynayınca yine istek geldi. Dedim bari çekeyim. Hadi binin de binin gidelim. Nereye gideceğiz acaba? Çok merak ediyorum. Hadi gezmeye gidelim. <laughs> 24 yaşında olmam hamsiler, daha doğrusu 24'e 19 Kasım'da gireceğim ama 24 yaşında olmam benim eğlenmeyeceğim anlamına gelmesin. Ben çocuk gibiyim. Bazen çocuk, bazen de olgun bir <laughs> insan. Kardeşim. Bir kişi daha, iki kişi daha gelse gideceğiz. Nereye gideceğiz acaba? El ele tutuşuyoruz. Halaya gideceğiz. 16, 16 Jos. Hello. Ben de yazayım mı hello? Oley. Nereye gidiyoruz? Dur bakayım. Nereye gidiyoruz lan? Nereye gidiyoruz? Cezmeye. Eğlenmek istiyorum. Uy. Ben de eğlenceli bir yere geleceğiz sandım. Survivor mu lan bu? Aa.
Ya kaka buradan. Dur bakayım etrafta neler var. Keşfedeyim. La kaka buradan gene oturuyor. Bu ne, burada tuvalet mi var? Burada ne var? Bak burada bunlar toplantı yapıyorlar. Ben etrafa gidip birazcık bakacağım. Ormanda ne işimiz var ya? Ben gezmeye gidiyoruz sanmıştım. Slender falan gelmesin. Düşünsene Slender geliyormuş. La dön. Kontrolleri ne kötü bunun. Nereye dağılıyor bunlar? Ne yapacağımıza dair bir fikrim yok. Şuraya giriliyor mu? Yok, girilmiyormuş. Bu ne? Burada bir kağıt var. Bu kamp gibi bir şey ya. Kamp yapacağız burada galiba. Taşa bak. Aynen kamp gibi bir şey. Night is approach. Aa bak. Küçük bir gölet var. Timsah falan çıkmasın lan. Ay. Beni ışınladı buraya. Ne yapacağız burada? Sit back, relax. Ne oluyor lan? Oyna bir şey oldu Ali Rıza Bey. Ne oluyor? Ha, ateşte ısınayım. <laughs> Şimdi bir şarkı söyleyeceğim de. Ezan okunuyor ya. Ha, burada yemek mi var? Ben acıktım. Aa, burada sandviç gibi bir şey gördüm. Yemek istiyorum. Yemiyorum. Niye etrafta gezemiyorum? Run. Run dedi. Kaç kaç. Bir şey yakalayacak bizi galiba. Löhey kaçın. Arkaya bakmak istiyorum ama kaçmam gerekiyordur. Böyle gireyim. Bak şu çocuğu takip edeceğim. Hiçbir şey de göremiyorum. Çok karanlık. What was that thanks? İngilizce <laughs> seviyem çok kötü. Bu uşakların yanına gideyim. Bu ne lan? It is beginning to rain. Ne oluyor lan? Aman Hayriye Hanım, bir şeyler oluyor. Hayriye Hanım, arkamda galiba bir şey var. <gasps> Aman tanrım, neler oluyor? Neler oluyor? Korkuyorum. Yani bir şey yok.
Beni de alın, beni de. Hı, girdim. Aralarına girdim uşakların. Neden öldüm? Yakalandım galiba. Canım, ay canım bitti galiba, bunun kaşınıyor. Galiba bu ormanda kaçmalı bir oyun. Bunun ikincisi ve üçüncüsü varmış. Onlara bakalım bir de. Şimdi bu jumping 1 ve 1 aynıysa 2 3 de aynıdır. Biz önce şu otele bakalım. Aynen. Otele bakalım, ondan sonra onlara zaman kalırsa bakarız. Otelde neler olacak, dur bakalım. Ha, bu asansörmüş. Asansörde gideceğiz. Kapatın kapıyı, gidelim. Ha, herkes de olacak asansör, anladım. Otelde ne yapacağız lan? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Benim tipe bakın, topuz kafa. <laughs> Tipimi nereden değiştireceğim? Ayarlardan yapacağım galiba. Neyse onu bir ara yaparım. Aa, gidiyoruz. Aha, yere bir yere gidiyoruz. Uykum geldi lan. Gulu mu otel? Otel. Hello. Thank. Teşekkür ederim. Merhaba. For bir şey bir şey. Otelde yaşama challenge mı? Bu ne? Ben bu otele para vermiyor muyum? Allah Allah. Tipimi beğenmedi herhalde. Ne yapayım şimdi? Kendimi mi değiştireyim? Ben bu otelde mi kaçacağım acaba? Torren beni burada bıraktılar. Lanet olasıcalar. Açıl. Açıl. Açıl lanet olsun. Torren neler oluyor? Oyun karardı lan. Anam oyun gitti kararıyor. Bana bir şey oluyor Ali Rıza Bey. Ananı satayım, korkuyorum. Oyun karardı lan. Ali Rıza Bey bir şey çıkacak ulan. Sandalye öttü. Oğlum bir şey çıkacak buradan.
Aa, neden öyle oldu? Niye öyle oldu? Bu sefer uçakların yanından ayrılmayacağım. Bakalım dur. O demin oynadığımız orman oyununun ikisi ve üçü aynıysa oynamanın bir anlamı yok bence. Bu diğer otele mansion demiş. Ona da bakalım. Ondan sonra bakarız diğerlerine. Zaman kalırsa. Bu oteli merak ettim. Bu otelde neler oluyor? Acaba o otel hayaletli mi? Ali Rıza Bey, korkunçlu Roblox yok mu? Böyle parklı <laughs> Luna Park'a gitmiştik oyunda. Gezmiştik. Herkes gidiyor. Ben de gideyim. Ya bak bana sıra geldi mi gitmiyor. Beni de alın. Ha. Ha, 402 numaralı oda. Anladım. Şey almam gerekiyormuş. Anahtar. Anahtar almadan gidemiyormuşum. Tamam, çözdüm. Demin göremedim. Odama gideceğim. Ya bu ne dönmüyor ya? Ne saçma. 402. Hangi odada acaba? Hiç bilmiyorum ki. 402. oda. Hangisi oğlum? 201 2. Üst katta ya. Üst katta bence. Odamı bulamıyorum. Gide gide 402'yi mi aldım ben de ya? La cidden salağım ya. Ali Rıza Bey, salağım ben. Yukarı çıkacağım. Bakayım. Anam oda Aa, oyun kararıyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Hayır. Hayır ya. Hayır. Odamı bulamadım. Beni bir şey yedi. Ananı satayım. Beni bir şey yedi millet. Aa. Şu diğer oyunu da bakalım da. Abi canavar gibi bir şeydi benim millet. I am shocking oldum. Diğer oyuna bakacağım. Şu mansion'ı dedi bir de. Onu da bakalım. O da mı aynı acaba diğeri gibi?
Dur bakalım. Bunda da kesin asansör var. Yok, bunda yemek varmış. Yemek masasına oturacağız bunda. Şu fazla olan masaya mı otursam? Neyse, oturdum bir kere. Bence herkes masaya oturacak. Ondan sonra oyun başlayacak. Yanımdaki Google'ya bakın. <laughs> Şapkası ne güzel. Hadi oturun bakayım. Herhalde cin çağıracağız. Tövbe tövbe. Ey ruh. Ey ruh. Ey ruh. <laughs> Geldiysen çamaşırları yıka, bulaşıkları yıka, ütüle. Hepsini yap, bütün ev işini yap. Sonra kapıyı ört, çık git. Evet. Ruhtan isteyeceğim şeyler. Ey ruh. Geldiysen hamburger ısmarla. Welcome to ne yapacağım? Bura benim tek odam galiba. Bu diğeri gibi değil. Bu daha farklı. Something. Bir televizyona neden ördek resmi koyarlar? Herhalde odadan kaçma şeyini mi bulacağız? Ne yapacağız? Hiç sevmem bu kaçma oyunlarını. La oyun açıl. Allah Allah. Ekran kararıyor. Kesin bir şey gelecek içeri. Aa, bu da diğer gibi. Niye karardı? Onda canavar gibi bir şey gelmişti. Tövbe Ali Rıza Bey. Bu kız ne yapıyor? Hiç böyle oturup televizyon izlemedim. Yani ellerimi böyle açıp da televizyon izlemedim. Korku filmi mi çıkacak? Bu nasıl ev ya? Bu nasıl otel ya? Ben sıkıldım burada. Tipe bakın. <laughs> Ruh halim. Şuradan kaçamaz mıyım? Şu dışarıda bir düğme gibi bir şey var. Acaba buradan basamaz mıyız ona? Bak şuna. Dur, galiba açtım garajı. Dur, garajın kapısını açtım.
Garajın kapısını açtım. Yürü. Salak karı yürüsene ya. Oyun kasıyor yalnız. Cidden kasıyor. Ha. Arabama bineceğim. La önüne bineceğim. Arabaya bindim, geri döndüm. Ne oldu? Hiçbir şey. Saçmaydı. Şu diğer ne kaldı burada oyunlardan? 2 ve 3. Demek ki ormanlı oyunun 2 ve 3'ü kalmış. Onlara da bakalım kısa kısa. İkisi aynıysa üçüne hiç bakmaya gerek yok bence. Şimdi demin bunun birini oynamıştık. Bunun 2 ve 3'ünü de istemiş ama ikisi aynıysa üçü de aynıdır. Ya biri de aynıdır bence. <laughs> 2'ye bakalım da. Bunda kayık mı var? Şuna bineyim. Ya kumsala mı gideceğiz acaba? Birincisi ormandı. İkincisi kumsal. Üçüncüsü herhalde Sibirya soğuğu değildir. Sibirya. Hiç sevmem orayı. Soğuk çünkü. Hadi çekelim çilekleri bireler. Brolar atlayın. Oh hadi gidelim. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği. Rı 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 rı. Akşama fincan böreği, pırasa böreği, işkembe çorbası. <laughs> Acıktım. Gene mi orman ya? Üçü de aynı oyun bunların herhalde. Gene mi orman Ali Rıza Bey ya? Yürüyün bakayım ha buradan. Karşıya geçeceğim. Çekilin. Bakalım neler varmış. Üçüncüsüne bakmayacağım çünkü o da aynıdır bence. Bu son oynadığım 4 oyun. Daha doğrusu birinci ilk oynadığım oyun hariç bu 4'ü. Birincisini Ecrin istemişti. Diğerlerini de Arda Kaan istediği için oynadım. Aynı oyun ya. Bir şeyden burada gene kaçacağız. Çünkü birincisine kaçmıştık. Üçüncüsüne bence bakmaya hiç gerek yok. Ki oyun kasıyor. Hem de şarjım fazla yok.
Bu ne lan? Nereye geldim? Bir anda beni buraya ışınladı. Scotty. Scotty beni nereye ışınladın? Bilet mi alacağız? Yo, bura tuvalet. Tuvalette ne işim var lan benim? Bu ne aman tanrım. Ali Rıza Bey neler oluyor? Ne oluyor lan? Düşünsene tuvaletini yaparken böyle bir şey oluyor. Zaten orada işiyorsun. O korkuyla bir daha altına işersin. Kaçalım. Denize atlayacağım. Atlayamıyormuşum. Karakterimin pantolonuna bakın. Dona bak ya. Aa bu ne? Bir yere geldik yine. Oyun kendi atay millet. Bu ne ya? Bu nedir? Aa, akşam oldu. Ateşin içine girdim. Ateşe yürüyorum. Oyun karardı. Neler oluyor? Ateşte oturdum, ısınıyorum. Bu kadar mı? Buraya mı gireceğiz? Ha, yatağımız varmış. Yatağıma yatayım. Oğlum bunun yatağı varmış. Yatağa nasıl yatacağım? Yatamıyoruz galiba yatağımıza. Yatağa giremiyoruz. Ormanda da gezemeyiz. Bu uşağın derdi ne? Senin neyin peşindesin sen çocuk? Bu ne lan? Ana beni bir şey geldi soktu bıçağı. O neydi lan? <laughs> Tepkisizliğime şey yapıyorum, gülüyorum. Beni öldürdü lanet olası. Lanet olası. Her neyse hamsiler, bu son oynadığım 4 mü? 1, 2, 3, 4. Evet, 4 oyun Arda Kaan istedi. Birincisinde Ecrin istediği için oynadım. Güzel oyunlardı ama fazla beğenmedim ya. Roblox'un her oyunu güzel değil zaten. Her neyse, istediğiniz başka oyunlar varsa hamsiler yorumlara yazın. Roblox'ta olsun veya başka oyunlar olsun, videolarda olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.